Bak burayı çok sakin oynayacağız ya. Bak. Çok sakin.
Niye durdun lan?
İnternetten kaynaklı olabilir mi? Sanırım benim internetimden kaynaklı. Sürekli geri atacak beni bak.
O, önümdesin şu an sen benim. Yine araya kaynadım gidiyorum. Hatırlarsan o bölümü.
Ben evet kaynayamadım araya.
Aha.
Geçemedim ya. Allah kahretmesin.
Orada bir sıkışma oldu ya. Ya şurayı hiç sevmiyorum.
Aa senin en sevdiğin yer. Aa hiç çubuk dokunmadan finale geçtim diyecekken biri dokundu. Geçtim.
İyi. Ben de geçtim. Helal olsun be.
Güzel.
Bu gidişle biz Survivor'a falan katılırız herhalde.
<laughs> Haydi bakalım. Ya şu zıp zıplı bölümü artık görmek istemiyorum.
Ha, kaldık mı burada?
Bunu yaparız ya, bu kolay.
Ha?
Ha, bunu yaparız. Bunun şeyini biliyoruz, sistemini biliyoruz.
İlmini öğrendin ha.
Tabii tabii tabii.
Hadi orası denk gelmezse.
Orasının denk gelmesi için aşağıdan bazı borular öbür tarafa atıyor sanırım. Öyle bir şey olabilir. Mesela aşağıda iki renk boru var.
Hmm.
Mesela kırmızı ve mavi.
Yalnız ikimiz de herhalde ters tarafta başladık. Biz hiç kendimizi göremedim orada. Aynen. Ters tarafta başlamışız.
İşte hayattaki şansımız. Neyse, hiç moral bozmak yok. Evet. Şimdi buradan burayı deneyeceğim. Haydi bakalım. Aa hiçbirini tutturamadım. Daha %5.
<clears throat>
Neyse sakin. Sakin. Tamam güzel.
Ya ben böyle işin.
Güzel, iyi.
Abi çarkı dimdik yapmışlar ya. Üstüne durulmuyor ki. Allah Allah.
Aa zıp zıpların üzerinde bayağı puan topladım ama ben ha. Evet.
Ya bir oradan doğuyorum bir buradan doğuyorum.
Aynısını deneyelim tekrar.
Hayır, o bir kere olurmuş. Ben hiç o tarafta doğamadım. Hep bu tarafta doğuyorum ya. Evet, tamam. Tamam, geçtim ben sanırım. Şimdi ben burada biraz oyalanırım. Geçtim. Oha, daha 40'larda mısın sen?
Lan bir bırak.
<laughs> Evet.
Bırakmadı. 66 oldum. Ya sıçacağım ya.
Ne kaybettin? Şimdi ben bu şekilde finali görürüm ama kesin Pink'ten dolayı kaybedeceğim.
Cins cins bölümler veriyor ya.
Haydi bakalım. Bak şimdi bu oyun nasıl hızlı oynanır. Bak şimdi iyi izle. Bak bak bak. Bak şimdi bak şimdi bu kalabalık buradan gidecek, tamam mı? Ben bilerek geriden geleceğim. Çünkü herkesten hop bak bak gördün mü? Bak bak bak. Şimdi buradan hop buraya tutunduk. Hop tutunamadık.
Hop hop.
Çıktık buraya. Evet evet, çekil bakayım, çekil bakayım. Çekil çocuklar.
Hayda.
Evet, güzel. Güzel, aferin. Güzel. Neyse tamam, moral bozmak yok. Moral bozmak yok. Buraya geldik. Buraya niye geldik? Burada işimiz yok. Buraya tutunacağız. Şimdi buraya çıktık. Buradan buraya böyle çıktık. Ah. Bu fan çok hızlı üflemiyormuş. Aa, fanı itiyorlar. Oğlum. Durun yavrum. Çekilin bakayım. Çekilin bakayım. Açılın bakayım. Hayır be.
Yapma. <chuckles> Geçmiş olsun. Bari şu büyüklerin üstüne zıpla ya. Ha? Fanın üstüne zıplıyorlar, gördün mü orada?
Ben niye buna çıktım ya? <laughs>
Geçmiş olsun.
Neyse.